Bakalım bir dil darbesi Ali. Hızlan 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 hızlan. İşler geliyor işte. Vur dil darbesini aslanım benim. Başka hangi pozisyonlar geçerli Ali?
Tık.
Nasıl? Lali çat çat de bakayım.
Tık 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 lali ça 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 lali ça ça ça.
Hastasın değil mi Ali?
Of.
Şş, sus.
Neyin hastası Ali?
Dil titriyor beni.
Hayır, küfür yok. Kü küfür yok. Her şey.
Garaj yanaşıyor.
Garaj nereye yanaşıyor? Perona mı?
Otobana.
Perona de.
Otobanın kenarına.
Garaj yanaşmaz oğlum.
Sever misin otobanı? Otobanı sever misin?
Oo, az mı aldım hatunları?
Garaj kapılarını açar, araba yanaşır.
Yap bakayım bir dil darbesi aslanım. Güzel. Kaliteli. Ben sana nasıl öğrettim? Öyle mi öğrettim? Bak. Oh seslere bak. Oh yeah. <laughs>
Ağzım kuruyor. Su versene.
Ağzımı ıslatayım mı?
Su ver su.
<laughs> İtfaiye hortumu çağırayım mı?
<laughs> İtfaiyeyi çağır.
<laughs>
Ali.